Herkese merhaba. Ben Canan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bebeğimin kırk uçurması var. Bunu hazırlayacağız beraber. Hangi şey neyi temsil ediyor onları sizlere söyleyeceğim. Bu şekilde yapacağız. Ben de internetten araştırdım. İnternetten bulduğum kadarıyla yapıyorum bunları. O zaman sözü fazla uzatmadan hazırlık aşamasına başlayalım. Öncelikle suyun içine atılacak olan taşları, anahtarı ve parayı kaynatmak istiyorum ben. Çünkü daha hijyenik olsun diye. Şöyle koyalım. Üstüne de su koyup kaynatacağım. Kırk konseptimizi şu şekilde hazırladık. Buraya da yazdım ben neler olacak diye. Öncelikle okuyayım hem de söyleyeyim. kırk tane taşımız var. Güçlü kuvvetli olsun. Tüm zorluklara göğüs gersin diye. Ee, un var. Aç saçlı nine olup uzun ömrü olsun diye. Şeker tatlı dilli olsun diye. Yumurta yumurta gibi sağlıklı olsun diye. Ee, pirinç hayatından bereket hiç eksik olmasın diye. Tuz, tuz gibi tertemiz ve kolay bir ömrü olsun diye. Ee, buraya para koyduk. Böyle. Para neydi? Bol ve hayırlı kazançları olsun diye. Ee, pamuk, pamuk gibi bir kalbi olsun diye. İp, uzun ve sağlıklı saçları olsun diye. Kahve, kırk yıllık e, hatırı olan dostlukları olsun diye. Şu tarafta sabun, tertemiz bir alın yazısı olsun diye. Nazar boncuğu, nazarlardan uzak olsun diye. Altın, ömrü parlak olsun diye. Tesbih, imanlı ve ahlaklı olsun diye. Anahtar, tüm kapılar kolay açılsın diye. Kalem, İlim irfan dolu meslek sahibi olsun diye. Makas ileri görüşlü olsun diye. E, alyanslarımız şurada. Anne babasına, ailesine sağlık olsun diye. Yasin Şerif e, dini bütün bir insan olsun diye ve en son olarak da çiçek mis gibi koksun diye. Buraya da ayrıca bakım malzemelerini koyduk. E, bir de buğday vardı. Bu buğdayın amacı da bolluk bereket olsun diye şeklindeydi. Şimdi kızımızı buraya yatırıp güzel bir konsept fotoğrafı çekeceğiz. Şöyle uzaktan da göstereyim. Ayrıca e, suyunun içine çok azıcık da gül suyu koyacağız. Bu şekilde. Bizim kırk hazırlığımız bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Siz nasıl kırk uçtu yapıyorsunuz? Onu aşağı yorum olarak bırakırsanız sevinirim. Hoşça kalın.